Bu alıştırmamızda Autodesk Inventor'ın temel eskiz özelliklerine bakacağız. New ile yeni bir parça dosyası açacağız öncelikle. Standart I P T'yi şablon dosyası olarak seçiyorum. OK ile devam ettiğimde Autodesk Inventor otomatik olarak beni eskiz ortamına yerleştirir. Eskiz ortamında şu anda Sketch bölümü altındaki eskiz komutlarım aktif durumdadır. Dikkat ederseniz browser penceresinin yapısı da biraz değişmiştir. Şu anda aktif olan Sketch normal bir renkle görüntülenirken diğer bölümler gri bir tonda gösterilir. Eskiz ortamı eksenler ve eksenlerin arasında ızgara dediğimiz nesnelerle görüntülenir. Devam etmeden hemen seçeneklere bakalım. Uygulama menüsünden Options ile seçeneklere geliyor. Burada Sketch bölümü altında eskiz özellikleri ya da eskiz seçenekleri yer alır. Eskizlerin sınırlandırılma yöntemi, eğer fazladan atanmış bir ölçü söz konusuysa Inventor'ın ne yapacağı, esas burada bakacağımız ise eskiz ortamının görünürlüğü. Gridlines ile kastettiği buradaki ızgaralardır. Minor gridlines ise temel ızgaraların arasındaki daha ufak bölümlemeler demek. Axis ile kastettiği de eksenlerdir. Buradan eskiz ortamında görünmesini istemediğiniz özellikleri kapatabilirsiniz ya da yeniden açabilirsiniz. Coordinate System Indicator dediği de sıfır sıfır noktasına eksen sembolünün yerleştirilmesi için kullanılır. Bunun gibi diğer eskiz seçeneklerini ilgili bölümlere geldiğimizde yeniden göreceğiz. Bu alıştırmamızda Autodesk Inventor'ın temel eskiz özelliklerinin üzerinden hızlıca geçmeye çalışacağız. Şimdilik eskiz ortamının görünürlüğünü bu şekilde bırakalım. Sketch şerit menüsü altındaki Draw panelinde eskiz nesnelerin çizimi için komutlar yer alır. Doğru çizme, daire, yay, dikdörtgen gibi temel eskiz oluşturma komutlarına buradan ulaşabilirsiniz. Buradaki oka bastığımızda ise şu anda bu panelde görünmeyen komutu da ya da komutları da görebilirsiniz.
Line komutunu kullanarak bir eskiz oluşturacağız. Eskizi çizeceğim alana yaklaşık olarak geliyorum. Autodesk Inventor parametrik bir yapı sunduğundan eskiz mantığı da şu şekildedir. Oluşturmak istediğiniz şekle yakın bir şekil çizmeniz ve daha sonra bunu sınırlama ve ölçülerle istediğiniz biçime ve konuma getirmeniz Autodesk Inventor'ın temel tasarım mantığıdır. Şu anda imlecimin yanında bir nokta görüyorsunuz. İlk noktamı işaretledim. Daha sonra ikinci noktamı bana soruyor. İkinci noktayı işaretlemeden önce faremin hareketleriyle dikkat ederseniz imlecin yanında bir sembol göreceksiniz. Bu sembol, eğer bu noktayı bu şekilde işaretlersem bu nesne üzerine bir geometrik sınırlama atanacağı anlamına gelir. Şu anda yataylık dediğimiz geometrik sınırlama atanacak. İkinci noktayı da işaretledim. Diğer doğru kısmının tanımlanması için de bir başka nokta tanımlayabilirim. Bu noktayı tanımlamadan önce dikkat ederseniz şimdiki imlecin yanında sembol değişti. Bu şu anda diklik sınırlaması anlamına gelir. Ve diklik sembolünün yer aldığı diğer eskiz nesnesiyle şimdi oluşturacağım es eskiz nesnesinin birbirine dik olarak tanımlanacağını gösterir. Bundan önce line komutunun kullanımının bir özelliği vardır. Sizden diğer doğru parçasının noktasını işaret e, istediği sırada farenizin sol tuşuna basılı tutar ve bir yay hareketi yaparsanız, dikkat, böylece line komutu içerisinde yay komutunu aktif duruma getirmiş olursunuz. Faremizin sol tuşuna şu anda hala basılı tutuyorum. Yayın bitim noktasını tanımlamak için faremin sol tuşunu bırakıyorum ve yay komutunu tanımlamış oldum. Şimdi dikkat ederseniz yeni semboller gözükecek. Şu anda yaya teğet ve altta görmüş olduğunuz doğru parçasına paralel bir doğru tanımlıyorum. En sonunda da başlangıç noktasını işaretleyerek kapalı kesiti oluşturdum. Sağ tuştan ya da escape ile komuttan çıkabilirsiniz. Diğer eskiz nesnesi oluşturma komutlarına da hızlıca bakarsak, daire komutunun iki farklı seçeneği var. Normal daire komutunda sizden dairenin merkezi istenir ve daha sonra çapın biteceği nokta gösterilir. Diğer seçenek ise üç tane doğru parçasına göre teğet bir daire çizimidir. Burada ise sizden teğet olunacak kenarları işaretlemeniz istenir. Son kenarı işaretlemeden önce üzerine geldiğinizde eğer bu kenarı işaretlerseniz nasıl bir daire elde edeceğinizi görürsünüz.
Yay komutunun da üç tane farklı kullanımı vardır. Normal yay komutunda boş bir alana gidelim. Önce yayın çapı ya da başlangıç bitim noktaları gösterilir. Daha sonra faremin hareketiyle yay tanımlanır. Tanjant seçeneğinde öncelikle sizden yayın teğet olarak devam edeceği yeni bir nesne seçmeniz istenir. Bu doğru parçasını işaretlersem eğer yayım sürekli olarak buradaki doğru parçasına teğet olarak çizilecektir. Center point seçeneğinde ise önce bir merkez tanımlanır, bir daire tanımlıyormuş gibi. Daha sonra yay iki nokta gösterilerek çizilir. Nesneleri silmek için pencere yöntemini ya da işaretleme yöntemini kullanabilirsiniz. İşaretledikten sonra delete tuşuyla nesnelerimi kaldırabilirim. Dikdörtgen oluşturma komutunun da iki farklı seçeneği vardır. Normal dikdörtgen komutunda iki nokta işaretlenir ve bu iki noktayla dikdörtgen çizilir. Diğer seçenekte ise öncelikle bir doğru parçası gösterilir ve daha sonra bu doğru parçasına göre dikdörtgen çizilir. Bunun dışında burada görmüş olduğumuz nesne oluşturma komutlarını diğer alıştırmalarımızda göreceğiz. Ama hızlıca üzerinden geçmek gerekirse spline komutu karmaşık spline eğrilerin çizimi için kullanılır. Fillet ve altında yer alan chamfer ise iki boyutlu eskiz nesnelerinin yuvarlanması ya da pahlanması için kullanılır. Elips komutumuz ise elips çizmek için kullanılır. Poligon, kenar sayısını belirteceğiniz çokgen çizimi için kullanılır. Point e, komutu ise bir nokta yerleştirmenizi sağlar. Bu noktayı daha sonraki katı modelleme işlemlerinde kullanabilirsiniz. Yazı komutum ise iki farklı türde yazı komutu vardır. Normal yazı ve bir geometriye hizalı olarak yazı, örneğin bir yaya. Eskiz üzerinde yazı yazmak için kullanılır. Yazılar belli katı modelleme komutları tarafından kullanılabilmektedir. Project Geometry'yi daha sonraki alıştırmalarımızda göreceğiz. Ama temelde yaptığı başka bir düzlemdeki nesnelerin bulunduğunuz eskiz düzlemine iz düşürülmesidir. Constraint bölümü ise ölçü ve geometrik sınırlamaların bulunduğu bölümdür. Burada buradaki özellikleri kullanarak eskiz nesnelerini olması gerektiği gibi sınırlandırabilir ve konumlandırabilirsiniz.
Buradaki panel dizileme ve aynalama özelliklerini içerir. Eskiz nesnelerini dizilemeniz kartezyen ya da dairesel olarak ve aynalamanız mümkündür. Modify paneli ise eskiz nesnelerin düzenlenmesi için kullanılan komutları içerir. Eskiz nesnelerin yerlerini değiştirme, onları kırpma, kopyalama, uzatma, döndürme ya da ayırma gibi komutlar burada yer alır. Blok bölümü ise daha sonra göreceğimiz bir özelliktir. Eskizlerden bloklar oluşturulur ve bu bloklar montaj modellemenin temeli olarak kullanılabilir. Bu bölüm eskiz ortamına AutoCAD'den örneğin nesne aktarımı için kullanılabilmektedir. Bu komutu çalıştırdığınızda AutoCAD ortamından nesneyi, nesneleri eskiz ortamına atabilirsiniz. Elinizde eğer iki boyutlu AutoCAD çizimleri var ise ve bunlardan yola çıkarak katı modelleme yapmanız gerekiyor ise bunları yeniden buradan burada çizmektense bu komutla transfer edebilirsiniz. Excel'den nokta okuma ve daha sonra bu noktaları kullanarak tasarım yapmak yine buradan mümkündür. Bir resim dosyasını da eskiz ortamına yerleştirebilirsiniz. Bu resim dosyası daha sonra katı modelleme komutlarıyla komutları tarafından kullanılır. Bu bölüm ise eskiz nesnelerinin formatını ya da biçimini belirler. Bunu da daha sonra göreceğiz. Finish Sketch dediğimizde ise eskiz ortamından çıkılır ve katı modelleme komutları açılır. Bundan sonraki işlem katı modelleme komutlarının kullanılarak eskizlerin katıya dönüştürülmesidir.